Sadece 20 kilometre karelik alanı kaplayan ama dünyalara sığamayan bir şehir Cannes. Film festivalini, ünlülerin boy gösterdiği o meşhur kırmızı halısını, şöhretini, zenginliğini okuyup görmeyeniniz yoktur. Yerleşim aslında milattan önce 2. yüzyılda başlamış. Ancak 2000 yıl boyunca bir balıkçı kasabası olarak kalmış. 19. yüzyılda yapılan demiryoluyla Cannes'a ulaşım kolaylaşmış. Sonra da zaten Allah yürü ya kulum demiş. Cannes'ın yıldızının parlaması ise 19. yüzyılın ortalarına rastlıyor. İngiliz Lord Henry Peter Brougham Cannes'dan geçerken kasabanın manzarasına aşık olmuş ve burada bir ev yaptırmış. Ardından İngiliz aristokratların ilgisini çekerek gözde bir tatil yeri haline almış. 20. yüzyılda ise lüks oteller ve kumarhaneler yapılmaya başlanınca da ününe ün katmış bir zamanların balıkçı kasabası. Günümüzde sinema endüstrisinin en itibarlı ödül törenlerinden biri Cannes'da yapılıyor. Her yıl Mayıs ayında düzenlenen Cannes Film Festivali şehrinde en önemli tanıtım aracı. Bu zamanda sokaklarda dünyaca ünlü aktör, aktris ve yönetmene rastlıyorsunuz adım başı. Festivalin büyük ödülü ise Altın Palmiye. İlk festivalin 1939'da gerçekleşmesi planlanmış. Ama İkinci Dünya Savaşı nedeniyle ancak 1946'da başlamış. 1983'te yeni bir festival sarayı inşa edilmiş ama bina pek beğenilmemiş. Hatta sığınak diye bir lakabı bile var. 2002 yılında ise adı Festival de Cannes olarak değiştirilmiş. Kimler kimler ödül almış. Burada isimlerini saysak bitmez. Bizim de göğsümüzü kabartan başarılarımız var Cannes'da. Yılmaz Güney'in 1982'de Yol ve Nuri Bilge Ceylan'ın 2014'te Kış Uykusu filmleri festivalin en büyük ödülü Altın Palmiye'ye layık görüldü. Yine Nuri Bilge Ceylan'ın Uzak filmi 2003'te en iyi erkek oyuncu ödülüyle döndü festivalden. Festivalde 2017'de yarışan Fatih Akın filmi Solgun ise başroldeki Diane Kruger'a en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandırdı. Fatih Akın 2007'de de Yaşamın Kıyısında filmiyle en iyi senaryo ödülünü almıştı. Dilerim önümüzdeki yıllarda çok daha fazla sayıda Türk filminin başarı haberleri gelir Cannes'dan.
Cannes ve Saint Paul de Vence'ın ayrıcalıklarından sonra yeni bir limana doğru yola çıkma zamanı artık. Birazdan Palma de Mallorca'dayız.